Hadi bakalım. Ver ayarı. İstikamet Akdere. Evet, sonki videomuz güzel. 1000 kişi beğendi. 1000 kişi beğenmiş değil, pardon, 1000 kişi izlemiş de beğenen yok. 1000 kişi bakıyor da o 1000 kişi abone olmuyor. Niye olmuyor ki? Niye? Yani 7000'de izlenme var. Niye abone olmuyor? Bak. Gene gidiyor sirenli. Yanımdan gel bak, bir siren duysun millet. Sireni duyalım. Evet. Sirenli sirenli gidiyor. He? Gitti gitti. Bundan sonra böyle elektrik dizelmiş, bizelmiş elektrik.
Hangisi iyi la? Bu mu iyi, o mu iyi?
Kardeş.
Gelin ben bundan alacağım ya.
Vallahi bu daha iyi.
Nasıl abi, kaç kilometre yapıyor?
Ha şurayı sıkacağım ya, biraz gevşettim ben de onu, biraz ayar yapacağım.
Kardeş. Bu gazı nerede? Buradan etmiyor mu bu?
Pedala bağladım, ben sporu seviyorum ya. Pedal sensörüyle.
Elektrik isteyince?
Pedal sensörüyle gidiyor zaten. İstersen bas.
Nasıl tecrübe edeyim ya?
Bak bas.
Tecrübe edeyim geleyim ya.
Bas.
Ben bundan alacağım.
Git de gel.
Aslında gitmiyor değil mi?
Bak bakalım he.
Normal gitmiyor böyle şeyden mi?
Ha bak bak kendi gidiyor bak.
Allah Allah.
Devreye giriyor.
Ayağıyla alışmış, ayağıyla çeviriyorlar.
Yok lan ayağına çevirince gidiyor.
He?
Ayağına.
Yes.
He.
Elektrikli değil mi?
La elektrikli de. Pedal sensörüne bağlattım. Şunun gibi tuş bağlatmadım. Ben sporcu adamım kardeş.
Ha.
Ne işim var benim ya?
Ha, normal diyorsun, çevirince hareket etsin.
He, bacaklarımız çalışsın ya.
Sensör gaz veriyor ona da. Beyni iletiyor.
Aha veriyor. Vallahi.
45 kilometreye hıza çıkıyorsun.
Ne diyorsun la bu?
Vallahi he.
Ha bunlar.
Bak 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 bak.
Abi iyiymiş bu lan. Ben bundan alacağım bir tane.
Ben satıyorum. Vallahi.
Vallahi kaç para bu?
Bundaki var ya.
Ben bunu 20 lira
Hız gidiş. Var ya, ben bir de Alfa Romeo. O bir tane beyaz kalın aldım da abi o gitmiyor.
Tamam işte benim istediğim de bunda. İkiye kırılıyor bu.
Bu daha iyi la onlar.
He? Tabi tabi ikiye kırılıyor bak şuradan.
Ben bundan alacağım, yok ya.
Üçe kırılıyor hatta 3. 1, 2'ye.
Tamam.
Pedal yok.
Geçen BİM'e geldi de BİM'de bir tane var bizim arkadaş. 17 milyar diyor sıfır.
Abi bu rampayı çıkıyor mu?
Ama ne bilmiyorum ki.
Çıkıyor, çıkıyor. La kardeş, markasızlar alırsan başına bela olur.
Ya çıkmasın o bisiklet bu ya.
Bu Alfa Romeo.
Ne bu adı ne abi?
Alfa Romeo bu.
Alfa
Bunun amperi de güzel.
Yokuş çıkıyor bu.
Yokuş çıkıyorsun bununla.
İstersen gidiyorsun.
Ben şimdi ne yaptım biliyor musun? O kalın tekeri aldım. Bacaklarım ağrıdı. Basıyorum basıyorum gitmiyor. Bununla rahat rahat. Geçen Etimesgut'a gittim geldim la.
Allah.
Radara girdim. 50 yazıyordu. Videolarda.
Ceza mı yedin?
Yok la, radara girdik hesap. Buna ceza yazar mı?
Bırakılmadan cezayı.
Buna ya ceza yok. Adam şey yaptık böyle geçtik.
Bunu nereden şarj ediyor?
Aha burada.
Kaç kilometre gidiyormuş ki?
50 kilometre.
İyi lan.
45-30, 45-50 arası hız şeyi var.
Sanayiye gidip geliyor.
Her yere gidiyorum la.
Ha, bu ne mi?
Lan markete girsen bunu dışarı koyamazsın. Alıp götürürler.
Var. Olur mu? Koyuyor. Kilitliyorsun.
Alarmla bağlasana.
Aylarım da. Aha işte kontak sende. Al bitti.
Pedal dönmez mi?
He?
Bu ne?
O vites. O da vites.
Pedal dönmüyor mu bunlar?
He? Döndersen de gitmez, bir de şey yaparsın.
Bisikletinin tam şeyini yap.
Bir tane şey bağlayacağım buna.
Bu da hızı mı gösteriyor?
Tekere motor yapmışlar.
He, Ahmet'in şeyini takıyorum bazen.
Bu da hızı mı gösteriyor?
He kardeş bak.
Sen de bunu mu aldın?
Vardı benim zaten.
Bu da kontak.
Ben değiştirdim bunu.
Bu nasıl? Bu kaç lira gidiyor?
Bunun altı vardı.
He.
Bu da 25-27 lira
Gördün mü?
Yağmur mumur bir şey olmuyor mu?
mı ne olmuş?
Yok la, yağmurda bindik, onun için şunu kapattım hiçbir şey olmasın diye. Baksana buna mat jelatini de duruyor.
Avrupa'da yasaklıyorlar la bunları.
He.
Biniyorlar abi gene.
Pahalı tabii canım.
Ha şimdi buradan şeye gideceğim. Akdere, Makdere, oradan Ulus Mulus dolaşıp geleceğim kardeş. YouTube'a da bizim kanala abone olun ha. Şu anda kanaldasınız.
Ha. Ya sen.
Vallahi.
İyiymiş valla. O da iyi.
Arkadaşlar Karatoş Elektriğe gelin.
Güzel şey abi.
Burası bizim kardeşlerimizin yeri. Ot elektrik.
Yemekhaneyi ne yaptınız?
Lastik mastik takılıyor ha. Gelin.
Orayı çok oldu abi daha.
Baba?
Fuat kardeşim, oğlu Mithat.
Babam burayı
Ev gene aynı yerde.
Aynı aynı. Aynı işte. He.
Vallahi iyi Serdar abi.
Kanala abone olmayı unutmayın ha.
Tamam. Ne diyeceğiz? Abone olurken?
Ha bak.
Elektrikli özel harekat.
Hareket yaz, YouTube'a gir. Şu anda akşama kendinizi izleyeceksiniz.
Tamam abi bakalım.
Tamam mı kardeş? Sizi çekiyorum.
Bak gidelim atarız.
Bu kardeşim benim lastikçi.
Değil mi?
Bu kardeşim elektrikçi.
<laughs>
Bu kardeşim moto elektrik.
Ha.
Mekanik hepsini yapıyor.
Reklam.
Yolda giderken çekiyor.
Vallahi şu güzelmiş ya.
Evet.
Çok hoşuma gidiyor benim bunlar.
Bak kardeş bu var ya, bunun hızı çok iyi.
Bir de bunun büyük tekerlisi var.
İster böyle yaparsın, ister böyle yaparsın, ister böyle.
Onlar bizde de vardı, biz onu değiştirdik abi.
Fuat ben değiştirdim la.
Çok hantal.
Allah Allah.
Ben gitmiyorum.
Çok hantal kalıyor.
Bak yerde biliyorsun kalın lastik. Sen lastikçisin.
Oo, yavaş.
Dedim kardeş bana bunu verin.
Ayağa basma da yağ var bak.
Adamın biri bir tane YouTube'da koymuş. Bunun daha incesine biniyor. 60 yaşında ben diyor ki ben diyor en güzel ince teker diyor. Şu kalın tekere bak. Motorun bile lastiği ufak. Bak bu bile ufak.
Vallahi ben düşünüyorum bundan ya.
Niye adam bunu
Hoşuma gidiyor.
Yarış
Yok
büyük yapmıyor?
bisikletleri bile.
bunu almam. Bunu
Yok yok. Bu güzel. Buna istersen 300 lira verirsin, bir tane şey taktırabiliyorsun. Bak hazır yeri de var Fuat.
neymiş o?
Aha.
Bak burada gördün mü fişi.
Gaz pedalı şey.
Gaz pedalını hemen buraya takıyorsun, devam ediyorsun.
İster şöyle taktır motor gibi,
Ha.
He.
ister parmak tak.
Kardeş 6 vites şu anda, 6 vites 7 vites.
Bu iki böyle iyi, pedallı ya abi çeviriyor.
Tabii canım. La kardeş. Hem seni destekliyor hem bataryayı koruyor.
Çeviriyorum hızlanıyor.
Lastik patlayınca bunu nasıl söküyorsun lan?
Yani şimdi ilk hareketi batarya yiyor.
La lastiği şambiyel var la. He?
Pedalla yardım ettiği için güçlü oluyor.
Tabii pedal kardeş, he pedal çok yiyor. Bunun 50 kilometreye git. Hem spor yap.
Öbür türlü 35'ti.
He, 30-30'a düşer.
Abi aynen. 30-35.
Bir de bunun güzelliği ince teker olduğu için kendini alıyor götürüyor şimdi.
Isınma veriyor musun daha çok menzili?
Rampalarda ne yapıyorsun?
Rampalarda 5'e takıyor.
Aynı.
Evet bas git.
Yani devam.
Gidiyor la he.
Bisiklet
Tempo aynı.
He.
olarak kullanıyorum ya, elektrik değil.
Ya bak 50 yaşından sonra kardeş bizim bacak macak göbek göbek aynı senin gibi oluyor bundan sonra.
Yavaş yavaş.
Bak sporu yapıyoruz. Ne kadar iyi. Aa, o da aynı. <laughs>
Evet sen haklısın.
Daha ufak tefek yerlere gidip gelmiyor.
La her yere gider. La Ulus'a git. Ondan sonra sanayiye git gel. Büyük sanayiye git gel. Bizim videolar var. Her yere gidiyoruz. Ya almayak da.
Bunda pedal çeviriyor, bunda
Bu niye oynuyor lan?
La şuradan ayar yapacağız la.
gazla gidiyor.
Şu ayar var ya.
Onu sıkacaksın orada.
Sıkacaksın. Ayarı gevşettim ben ya.
Ha.
Sıkmamışım.
Parça parça öyle mi?
He, parça parça ya.
Her şey parça.
La bunu bagaja koy kapat git kardeş la.
Katlanıyor katlanıyor. Küçücük kare gibi oluyor bu.
Nasıl bölüyorsun onu ikiye?
Geri geri yanaşma şeyi.
Bir de geri vites koysalarmış.
Buradan şuradan açıyorsun, şuradan açıyorsun, katlanıyor abi.
Bunu mu söküyorsun?
He.
Pedallar bile katlanıyor.
Şunu çekiyorsun kardeş. Pedallar da katlanıyor. Pedallar da katlıyor.
Bu bir de jant şey değil, tel değil.
Tel değil. Teller bozuluyor. Ha bir de haberiniz olsun.
Bunlar çukura düştü mü eğiliyor, yamuluyor.
Bunlar şey. Bak alüminyum.
Yıkama.
Teller var ya, teller.
He, tellerin akordu bozuyor. Bunda yok. Abi Alfa Romeo'nun adı var.
Bunda yok o iş.
Adamlar beceriyor yavaş.
He.
Sen kaç kilometre yapıyorsun?
Artık mı?
Aynı.
Kim kimi geçiyor la, doğru söyle.
O geçiyor. Onda çift motor var.
O 50-55 var.
50-55 yapıyor.
Soğudu ya.
Ne diyorum lan?
Tabii. Onda çift motor var.
Onlar da kullan.
La kardeş tekerlek ne kadar ufak olursa o kadar hızlı gidiyor.
Lan da yok ha.
Bu teker ufak.
Seri.
Seri oluyor.
Bu sabit gitmiş
Bir tane çocuk var durmadan patlatıyor geliyor lastiği.
Tabii.
Kendisi söküyor.
Tabii canım. Sen az çok lastikçisin. Kalın lastik yerde ne kadar çok sürtünme yaparsa o kadar çok yakar.
Hiç vermemiş lan.
He?
Hiç ver.
Disk disk. Arka ön disk. Kendim değiştirdim. Öbürleri ötüyordu.
Bu balatası var lan.
He?
Abi balatası var.
Küçük ha.
He.
Şöyle kare kare.
Şuraya basıyorsun bak şimdi far yanıyor.
İşte Ankara trafiği olmasa alacağım.
Far yandı. Farı kapatabiliyorsun bak.
Ankara şeye göre.
Abi zaten bu trafikte iyi ama.
Trafik değil de abi, insanlara güven olmuyor ki.
Zehra.
Sen yolunda gidiyorsun, adam vuruyor.
Ya o biraz işte sana bağlı, biraz da tabii hayatın şeyleri.
Canım kardeşim hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Akşama kanala abone olmayı unutmayın ha.
Hayırlı işler abi.
Ya devam edelim ya şeyi kayıta. Tamam.
Zaten orada keseriz. Orada çekeriz.
Tamam, o zaman böyle teksin. Bölersin sen. Son kez bir dadat tat yap.